Tamam, geçelim arkadaşlar. Evet, evet.
Siz? Tamam. Şurada bekleyin.
Akşam yedide görüştük. Biz köyden geliyorduk. O da dedi ben eve geçiyorum dedi. sekizden sonra bir daha haber ulaşamadık. Karakola gittik. Orayı burayı arkadaşları bütün aradık, bulamadık. İşte bir arkadaşım biri de bulmuş. Ambulans biz de oraya vardık. Olay bu yani. Şey yok. Hiçbir şey yok. Yok yok. Olsa telefonu var. iPhone mesela yüz bin lira telefon var. Onu alırlar. Almamışlar. Gözündeki gözlüğü almamışlar. Ara, muhakkak birileriyle uğraştı. Dövdüler, oraya attılar.